Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber tas kebabı yapacağız. Ee, en güzel haliyle nasıl olur, en orijinali nasıldır? Buyurun siz de hemen hazırsanız malzeme listemize geçelim. Öncelikle yarım kilogram dana kuşbaşı etim var. Siz miktarı arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Hatta ön işlem yaptım. Düdüklüde bir on on iki dakika pişirdim ve hazırda bekliyor. Bir adet orta boy soğanım var. İnce ince doğradım. üç e, diş sarımsak kullanacağım. üç tane yeşil biberim var. Onu da doğradım, hazırladım. iki adet havuç kullanacağım. dört tane de e, iri iri doğranmış patatesim var. Tuz kullanacağım. bir buçuk yemek kaşığı tereyağım var. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir tatlı kaşığı biber salçası. Tabii ki karabiber, üç su bardağı da su kullanacağız. Suyu orantılı e, kullanalım lütfen. Çok sulu bir yemek olmayacak. Siz de hazırsanız hemen yapımına geçebiliriz. Evet, etlerimi şimdi ateşe koydum. Zaten ön işlem yapmıştık. Biraz suyu var. Suyunu çeksin. Tekrar beraber olacağız. E, suyunu çekmek üzere olan etlerimizin üzerine bir buçuk yemek kaşığı tereyağı ve sıvı yağını ilave ediyorum. İyice karıştıracağım ki kendi özüyle biraz da o şekilde pişsin. Evet, karıştırıyorum ve tekrar tenceremin kapağını örtüyorum. Ardından yemeklik doğranmış soğanımı ve üç diş sarımsağımı da ekliyorum. Etlerimle daha rahat, kolay pişmesini sağlıyorum. Şimdi bu esnada pişen etimizin üzerine bir tatlı kaşığı biber salçamı da ilave ediyorum. Etimiz pişti artık. Biraz da tuz atabiliriz. İyice soğanlarımızla pişsin. Tekrar beraber olacağız. Etlerimiz dip sosuyla gayet harika gözüküyor. Şimdi bu esnada karıştırma işlemine devam ediyorum. Bu şekilde biraz kavurdum. Şimdi üç adet yeşil sivri biberimi de ilave ediyorum. Birkaç dakika bu şekilde kavuracağım. Evet, şimdi de iki adet havuç demiştim. Halka halka doğradık. Onu da ilave ediyorum. Havuçlarımla etimi, biberlerimi de bir beş dakika bu şekilde kavuracağım. Evet, havuçlarım da biraz kavruldu. Şimdi küp küp doğradım patatesleri ilave ediyorum. Üzerine bir çay kaşığı karabiber, tuz ilavesi yapmıştık zaten. üç e, su bardağı da su ilave edeceğim. Ama suyu orantılı kullanın lütfen. Aşırı sulu olmasın. Şu şekilde karıştırıyorum. Yeterli gelmezse tekrar su ilavesi yapacağım. Tamamen Yüzeyini örtecek şekilde su ilavesi yaptım. Tuzunu zaten e, koymuştuk. Siz de kontrollü kullanın lütfen. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. E, sebzelerim yumuşayıp pişinceye kadar ara ara kontrol edip bakacağız. Artık tas kebabımız pişti. Ocağımızın altını kapattık. Şimdi servise hazır edebiliriz. Evet, e, tas kebabımızı servis ettik. Daha buharı üzerinde, e, sebzesinin suyu, o eşsiz e, kıvamı harika oldu. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Malzeme listemize net bir şekilde açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.